Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Biliyorsunuz son zamanlarda İran'da halk ayaklanmış durumda. Ara ara zaten ayaklanmalar söz konusuydu ancak son birkaç gündür bayağı bir alevlenmiş durumda. Peki ne oldu da İran'ın haritasına gelin bir bakalım. Halk bu şekilde ayaklandı, otoriteye karşı mücadeleye geçti. Hadi bir bakalım. Şimdi öncelikle İran'ın haritasında Merkür-Mars kavuşumu var ve Balık burcunda. Şimdi bu Merkür-Mars kavuşumunun üstünde ne yer alıyor? Transitteki Neptün ve Satürn yer alıyor. Yani ayaklanmaya giden, baskının arttığını gösteren bir unsur söz konusu. Diğer yandan baktığımızda zaten İran'ın haritasında düğümler Balık Başak hattında. Zaten son 1,5 yıldır sınavlar Balık Başak aksından geliyor, tutulmalar buradan geliyor ve halkın otoriteye karşı direnişini de simgeleyen bir sürece girildiğini gösteriyor. Diğer yandan baktığımızda İran'ın Satürn'ü zaten Başak Burcu'nda. Tutulmaları da bu hat üzerinden aldığı için Satürn otoriteyi temsil eder. Dolayısıyla otoritenin zor durumda olduğunu da görüyoruz. Burada halkın direnişe geçmesinin en büyük etkeni ise zaten Neptün'ün ve Satürn'ün Koç'tan Balığa geri dönmüş olması ve onların Merkür Mars kavuşumunu tetiklemiş olması. Artık biliyorsunuz Satürn ve Neptün Balık'tan çıkmaya hazırlanıyor. Çıkmaya hazırlanırken son bir hak ediş süreci var. Dolayısıyla bu hak edişe doğru giden bir halkı görüyoruz. Diğer yandan baktığımızda İran'ın Jüpiter'i Yengeç burcunda. Dolayısıyla burada da önemli bir şey söz konusu. Çünkü Yengeç'te transit Jüpiter retro yapıyor. O retro bittiğinde de biz çok şey göreceğiz. Yani yine göstergeler bize çoğu şeyin gerçekleşebileceğini harita üzerinden göstermiş oldu. Bu da güzel bir örnek oldu. Belki şu an için değil ama ilerleyen süreçlerde İran'ın tekrardan özgürlüğüne kavuştuğunu görebiliriz. Çünkü biliyorsunuz Plüto Kova'da, artık Kova'da ilerleyecek. Halklar direnecek, özgürlüklerini kazanacak, direnişe geçecek. Bu yönden de çok önemli. İran'ın yükseleni Aslan Burcu'nda. Dolayısıyla Jüpiter'in Aslan'a geçmesi yine olaylarla ilgili bazı gelişmelerin gündeme geleceğini gösteriyor. Bu yandan da çok önemli. Ve diğer yandan baktığımızda zaten Satürn'ün ve Neptün'ün Koç burcuna geçmesini bekliyoruz. Buraya geçmesiyle birlikte yine halkın hak ettiği özgürlüğü kazanabileceğini öngörebiliriz. Öyle ya da böyle İran'da devrim gelir mi? Halkın özgürlüğü geri gelir mi? Bence gelebilir. Çünkü Plüto Kova'ya geçti. Görüşmek üzere.